Doctor Who ikinci sezonu sonunda burada. Sizin için son videonun üzerinden ne kadar geçti bilmiyorum ama benim için birkaç gün falan sadece, o yüzden hype'ım yerinde. Konuşulacak gayet güzel konularımız, ilginç noktalarımız ve bir de yılbaşı özel bölümümüz var. İzlemediyseniz ana hatlar ve ilk bilgiler için diğer videoya bakmayı unutmayın. Malum o video ilk sezonu ve hikayenin girişini içeriyordu. Bu videoda önceki sezondaki olaylara böyle fazla dönmemeye çalışacağım, aynı şeyleri konuşmamak için. Bu videonun olayı 10. Doktor olan David Tennant'ın ilk sezonu olan ikinci sezon olacak deyip hafiften başlıyorum. İyi seyirler. Geçen sezonun sonundaki rejenerasyondan ve sonrasında gelen yılbaşı özel bölümünden sonra sizlerin de bildiği üzere doktorumuz değişti. Rose hala companion olarak yerini korusa da doktorun suratının ve bir noktada kişiliğinin de değişmesiyle artık olaylara çok daha farklı yaklaşacak ve yepyeni bir deneyim sunacak diyebiliriz. Bölümlere genel olarak baktığımızda da hikaye olarak bir değişim olmadığını söylemek mümkün ama bölüm kalitesi cidden artıyor. Geçen sezon istediğim ne varsa resmen oralara böyle ekstra bir odaklanmışlar. Yan hani sitcom formülünü kullansa da geçen sezondan sonra kendisine bir ivme kazandırmış ve önceki sezondan fazlasıyla destek alarak kendini yeni bir noktaya çıkarmış. 13 bölümden 10'u muazzam, ikisi gayet iyi diyebilirim. Yani sadece biri kötüydü sanırım, bilmiyorum ama hani şöyle bakınca genel olarak çok iyi olduğunu söylemek mümkün. Geçen sezonda da malum hani iki bölüm harici güzel olsalar da o kadar özel değillerdi ki bu sezon aslında her bölümü kendince aslında özel yapmaya çalışmış.
This is a story of how I died.
Ama bunun tek sebebinin aslında iyi hikaye anlatımı olduğunu sanmıyorum. Biliyorum biraz hani heyecanlı duruyor falan gibi durabilirim. Hani çünkü sevinmemin genel sebebi büyük ihtimalle ucu açık bırakılan lore bölümlerinin ucunun sonunda bir yere bağlanması. Hani ben de o yüzden gaza gelmiş olabilirim. Önce bir onu açıklayayım, sonra genel bölümlere de bir bakarız. Ama bu kısımda spoiler olabileceğinden ekranda yazan dakika ve saniyeyi atlayarak spoilerlı kısmı atlayabilirsiniz. Çünkü yaklaşık 2-3 bölümden falan hani ciddi bir şekilde bahsetmem gerekecek. Öncelikle sezonun neredeyse daha başları diyebileceğimiz ikinci bölüm olan Tooth and Claw bölümü. Ve bir de hani sezonun finalindeki iki bölümlük olan hikaye arkı olan Doomsday hikayesi var. Finalde hani ekstra bahsedeceğiz final bölümünde ama burada anlatmam gereken kısım Torchwood kısımları. Geçen sezon defalarca duymuştuk malum ve her ne kadar Torchwood'un bir önemi olduğunu hatırlasam da detayları bilmediğimden kuduruyordum. İşte bu sezon orayı harbiden açıklıyor. Hem de her anlamda.
Might I introduce Her Majesty Queen Victoria, Empress of India and Defender of the Faith.
Öncelikle Tooth and Claw. Eski İngiltere'ye gittiğimiz bu bölüm aslında koca bir filler denebilir. Kraliçeyi kurt adamımsı bir ırktan koruyorsunuz falan, böyle garip savaşçı, kavgacı, rahipler falan var. Garip, garip bir bölüm. Bölümün geneline bakıldığında aslında öyle ciddi bir olayı yok. Ama işte olayı finalinde. Bölümün sonunda kraliçe ilginç bir şekilde önce Doktor ve Rose'u onurlandırarak şövalye yapıyor. Sonra da ülkeden kovuyor. Onları başta anlamasak da sonradan kraliçenin söylediğine göre, hani söylüyor direkt zaten. Doktora onun bu dünyadan olmadığını anlayabildiğini söyleyip onun bir risk olduğunu falan söylüyor kraliçe. Tamam diyoruz falan böyle. Hani bölüm bitiyor. Tam böyle bitecek. Sonra boom. Kraliçe diyor ki bir enstitü açalım. İnstitü. Sanırım enstitü. Umarım öyledir. Bir enstitü açalım. Her yandan koruyalım Britanya'yı diyor. Ve Britanya o da devir tabii isim. Sizce peki bu enstitünün ismi ne? Hadi tahmin edelim. 3, 2, 1. Davullar çalsın. Torchwood tabii ki.
The Torchwood Institute.
Yani aslında filler olarak geçen şu koca bölüm sadece sonu sayesinde bir anda evren için önemli oluyor. Çünkü yani evet, en basit neden tabii ki Torchwood'un kuruluş hikayesi olması ve bu hikayede doktorun da payının büyük olması. 2. Kraliçe soyunda kurt adamlar varmış. Evet, böyle söyleyince aslında aşırı önemli durmuyor ama belki de bizim dünyadaki kraliçenin de bu kadar yaşama sebebi odur. Peki bu basit bölümü bile sırf böyle hani övdüm sırf Torchwood olaylarına bağlandığı için. Peki sizce neden finalden de böyle özellikle bahsetme gereği duyuyorum? Tabii ki de Torchwood'un günümüz olaylarını gösterdiği için. Aslında böyle düşününce dahice. Sezonun başlarında önce kuruluşuna değindiğimiz Torchwood'un sezon finalinde ise günümüz halini görebilmek. Çok güzel bir olay. Tabii ki finalin tek güzel olma sebebi o değil ama ona zaten sonda ekstra değineceğim. O yüzden ben en iyisi normal bölüm akışına geri döneyim. Tabii ki hani söylediğim gibi sezonun kalanında da gayet güzel bölümler vardı. Mesela işte sezonun ilk bölümü olan Yeni Dünya bölümü veya School Reunion bölümleri geçmişe ve serinin hayranlarına yaptıkları güzel gönderme ve atıflarla öne çıkıyordu. Doktorun Sarah Jane Smith ile olan geçmişini görünce insan acaba geçmişte kimler vardı diye merak ediyor ister istemez. Hani malum tamam zaten şeyi görüyoruz. Önceki doktorlardan da böyle companionları vardı ama tabii modern seriye başlayan biri merak ediyor o olayı. Onun dışında 10. bölüm olan Love and Monsters'da her ne kadar öyle o kadar harika vesaire olmasa da anlatım tarzıyla fazlasıyla ilgimi çekmişti ki ilk izlediğim zamandan beri unutamadığım nadir bölümlerdendir.
Doktoru ve yaptıklarını, ayrıca hani böyle yaşayan normal insanların hayatlarını farklı bir gözden görebilmek harikaydı. Ama geçen sezon incelemesindeki gibi de bir bölüm belirtmem gerekirse sezon içindeki favori bölüm veya hikayemin aslında iki bölümlük olan Satan Pit hikayesi olduğunu söyleyebilirim. Hem anlatımıyla hem de yaşanan her bir olayıyla resmen gerildiğim ve her an devamını merak ettiğim bir hikayeydi. Ayrıca sonda gördüğüm şeyler neredeyse beni ürkütmüş ve aslında benim için yepyeni bir kapıyı açmıştı. Ki bu da aslında geçen sezondan görüp merak ettiğim Doctor Who evreninin Supernatural yani doğaüstü tarafı. Geçen sezon hayalet veya gulumsu şeyler görünce heyecanlanmıştım ama Doctor Who ister istemez onları böyle farklı ırklara falan bağlayarak işi doğaüstü olmaktan çıkarmış ve benim için de aslında büyüsünü biraz bozmuştu. Bu bölümde ise tam tersi oldu. Bölümün büyük bir bölümünde girişten beri ister istemez zihin kontrolü falan veya geçen yılbaşı bölümündeki gibi Blood Magic'tir falan diyordum ama iki bölümlük güzel bir olay örgüsünün sonunda kanlı canlı baya baya dev, şeytanımsı bir yaratığı görünce sağlam bir hassiktir dedim. O ana kadar belli noktalarda kendine şeytan dese de ve hani baya üst düzey yetenekler göstermiş olsa da ben hani bir şekilde böyle açıklanır falan veya evrene uyum sağlatılır falan demiştim kendi kendime. Ki açıklamadı. O yaratımsı şeyin ne olduğunu bilmiyoruz ve öğrenebileceğimizi de pek sanmıyorum. Tahminleri ve tabii ki de geleceği görüşü falan işi bayağı heyecanlı yapmıştı ve işin arkasında yatan gizem sayesinde o şey benim için çok daha akılda kalıcı oldu. Ve aslında genel bölümler hakkında fikrim de böyle. İkinci sezon içerisinde sevdiğiniz ama bahsetmediğim bir bölüm varsa merak etmeyin. 11. bölüm harici sevmediğim bir bölüm zaten yok. Ama biz en azından şimdilik en azından geride bırakalım hikayeyi ve bir de karakterlere bakalım. Tabii ki de bu sezonun en önemli hani karakter departmanı değişikliği doktorumuzda oluyor. Malum geçen sezonun sonunda rejenerasyon geçirdi, o yüzden onunla başlayacağız. Ve hatırlamayanlar için bu rejenerasyon sadece dış görünüşünde değil, kişiliğinde de etkili oluyor. Özellikle Christopher Eccleston'ın 9. doktorunu hatırlayalım. Genel olarak nazik falan olsa da zaman savaşının etkileri hala üzerindeydi ve inanılmaz vahşi bir tarafı vardı o yüzden. Yeri geldiğinde inanılmaz çıldırabiliyordu ki hani tek sezonluk bir hikayesi olmasına rağmen bayağı sinirli anlarını fazlasıyla görüyorduk. David'in doktoru ise bir tık farklı. Bunu zaten geçen videoda da tartıştık ama elimizde genel anlamda çok daha eğlenceli bir doktor var. Evet, nadiren de olsa sinirlenebiliyor veya çok az çıldırabiliyor ama bu çok nadir. 9. doktorun aksine 10. doktorun çok daha pozitif bir temada olduğunu söyleyebiliriz. Bunun tek büyük istisnası da herhalde benim için yılbaşı özel bölümü olabilir. Yani izlemesi zorunlu değil ama özellikle hani spoiler vesaire diye belirtmeyeceğim o yüzden. Hani sadece izleyenler anlar beni, o sondaki doktorun hali ve Donna'nın ona söyledikleri bayağı önemli hissettirdi.
Ve acaba düşündüm, harbiden çıldırmış bir doktor olsa nasıl olurdu diye. Kimse durduramazdı onu herhalde. Gerçi savaş doktoru aslında çıldırmış bir doktor sayılabilir ama bilmiyorum, ondan sonra konuşuruz. Diğer karakterler olarak ise Rose falan genel olarak hani aynı olsa da geçen zamandan ve kişiliğindeki genel değişikliklerden dolayı David'in doktoruyla biraz daha derin bir bağa sahip olduğu ve bir noktada daha iyi anlaştığını söyleyebiliriz. Onun dışında ise Rose'un karakterinde öyle aman aman bir değişim yok. Ve şu an için sadece yılbaşı özel bölümünde gördüğümüz Donna ise tam bir kuduruk. İnanılmaz sinirli ve hafif de böyle salak ama hani kendine özel. Herkesin aksine o macera hevesine kapılmayıp hayır deyip normal hayatına dönmeyi isteyebilecek kadar da sert. Aslında ki iyi bir companion olurdu büyük ihtimalle. İleride Torchwood dizisine falan da katılıyor bildiğim kadarıyla ama hani henüz evrenden çıkmadığını biliyorum. Bilmiyorum, orası biraz karışık. Sonra gerekirse Donna'dan tekrar bahsederiz zaten. Hani şu an sadece bir bölümde böyle anlık hani kısaca gözüktüğü için fazla da karıştırmayacağım oraları.
What?
Who are you? Where am I?
What?
What the hell is this place?
What?
Peki. Genel karakterler harici kötülere bakarsak da Dalekler var gene klasik. Hani onlar hala iyiler zaten. Onlarda sorun yok ama bu sezonun büyük kötüleri olan Cybermenler evrenimize giriş yaptılar ve bayağı tırtlar. Gelen geçen tokatlıyor adamları neredeyse. Hani bir noktada üzülecektim neredeyse. Bazı olaylarda hani bu olay bayağı hani bir noktada hatta inanılmaz komik bir hale geliyor. Mesela şu sezon finali kısmından bir sahneyi sizlerle izleyelim.
We have 5 million Cybermen. How many are you?
Four.
You would destroy the Cybermen with 4 Daleks.
We would destroy the Cybermen with one Dalek. You are superior in only one respect.
What is that?
You are better at dying.
Umarım anlatmaya çalıştığım şeyi anlatabilmişimdir. Hani baksanıza şuna, Dalekler resmen hardcore laf sokuyor. Hani Cyberman olsam kendi kafama falan sıkarım. Yani o laftan sonra insan yaşamak istemez. Ama dediğim gibi Dalekler kendi ayarlarında gayet iyiler. Hatta onlara da özel bir grup getirerek bayağı çeşitlilik sağlamaya çalışmışlar. Cybermen'lerde de ilginç konseptler olsa da henüz üzerine gidilmiyor ve ileride gidildiğini bildiğimden onu o zamana saklayacağım. Ve tabii ki farklı farklı ırklar tarafında da her ne kadar çok ilginç şeyler olsa da bu sezon uzun hikayelerin sayısının artması sebebiyle ırk sayısı bir tık azalmış. Olanlar güzel ama sayıları az. Bu iyi veya kötü bir yön değil ama ne yalan söyleyeyim, o şeytanımsı şey Doctor Who içindeki en iyi şey olabilir. Ama yani buna şey yapmayın. Benden alıntı yapmayın bu konuda. Bilmiyorum, şu an emin değilim. Ve son olarak bu sezonu öncekinden daha mı iyi buldum?
Bilmiyorum. İkisinin de çok güzel yanları vardı. Biri diziye başlamak için harika, diğeri hikayeyi devam ettirmek için güzel, o yüzden pek kıyaslamayı doğru bulmuyorum. Normal incelemeyi burada bitireceğim ama sezon finaliyle alakalı bir şikayetim var, ondan bahsetmezsem çatlarım. Videonun buradan sonrası spoiler olacak, o yüzden öyle dakika falan yok, kalan ne varsa spoiler ama zaten kısa. Orayı izlemeyecekler için sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İzleyeceklerle de gelin spoiler'a geçelim. Bu noktadan itibaren tüm uzmanlıktır, şudur budur, resmiyettir, kanala video çekiyorum kısmıdır iptal. Ben burada açıkçası sövmek istiyorum. Hani bak BBC'cim, tamam bak çok güzel sezon finali yapıyorsun. Rose'u öldürmüyorsun. Duygusal olsun diye alternatif evrene gönderiyorsun. Lan tamam hani iyi güzel. Doktor da ağlayacak falan neredeyse de. Lan 2 dakika oldu. Niye idarelik companion veriyorsun? Donna gibi lan biri de. Donna gibi birini veriyorsun hani. Lan Donna zaten kuduruk delinin teki, car car bağırıp duruyor hani. Yok mu adam akıllı biri hani? Kalmadı mı lan adam akıllı biri? Hani ileride döneceğini bilmesem sevinirim de Allah'tan hani 3. sezonda Martha Jones var. O gene eli yüzü düzgün bir ablamıza benziyor. Rose hafif salak. Donna kuduruktu. Bakalım Martha nasıl olacak? İnşallah o kötü olmaz. Hani bilmiyorum, ben artık şey olmaya başladım. Companion'lara biraz sövesim geliyor ama bilmiyorum. Onun zamanı herhalde veya yeri burası değil. O yüzden fazla da abartmak istemiyorum. Ahali hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Hala gitmediniz mi? Tamam. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Böyle söyleyince gidesiniz geliyor değil mi? Hadi gidin. Hadi bak, kapat videoyu. Kimse buraya kadar izlemiyor zaten.